Sözler Yayın Evi 1975 yılında kurulmuştur. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Kur'an tefsiri Risale-i Nur'ları basmak ve tercüme, yeni yeni dilleri tercüme edip insanların maddi manevi felaketlerden kurtulmasına vesile olmak yayın evi. İstanbul'da Başakşehir'de merkezimiz var. Fatih'te ve Üsküdar'da iki tane şubemiz var. İki tane şubemizle, bir tane merkezimizle beraber bu Kur'an tefsiri Risale-i Nur'ları neşretmek, dağıtmak ve tercüme olmamış diğer dillere tercüme etmek. Şu anda Risale-i Nur'ların 55 dünya dilinde tercümeleri mevcut. Fakat bunun 35'e yakını Türkiye'de basıyoruz. Diğer dillere yaklaşık 10 ülkede basımlarımız devam ediyor. Aynı zamanda Türkiye'de 30 civarında, yurt dışında da yine 30'a yakın fuarlara iştirak ediyoruz.